adamı, insanı olacağımdır vesairesinden önce bu ruhumuzu oluşturmanın, yani keşfe çıkmanın yolu ruhunuza ve kendi xabzenize tanımak, yeniden şahit olmak, yeniden kendini keşfetmek, yani keşfe çıkmak gayet net bir şekilde. Peki nasıl keyfe çıkacağız? Gayet yuvarlak laflar, sloganik laflar. Dirileceğiz, didineceğiz, didişeceğiz, birbirimizi seveceğiz, birleşeceğiz, kentleşeceğiz. Bunu kentleşmeden yapamayız, mümkün değil. Ve bunun çıkış noktası da, yatırım noktası da hem zihinsel hem realitede öncelikle Xeku olmak zorunda. Herkes Xeku'da olacak mı? Bunu birleşene kadar zamanı biz ne yapacağız? Hayır, herkes Xeku'da olmayacak. O zaman bulunduğu yerde de olması lazım. Biraz daha ele dişe getirir şekilde yapalım. Peki mesela biz bugün Ankara'da ne yapalım? Ne yapılabilir? Şimdi üniversitelerde bölümlerin açılmış olması gayet güzel bir şey. Ama bu yetmez. Bunun araştırma kürsüleri şeklinde olması lazım. Xabze Enstitüsü'nün kurulması lazım mesela. Hem de bir üniversitenin içerisinde. Dolayısıyla bir araştırma merkeziyle beraber hem kültürü hem dili araştırır, hem üniversitenin içerisinde uluslararası sempozyumlar düzenlenir. Mesela derneklerimizin artık böyle 10 lira ver kirayı ödeyelimden çıkıp bir futbol kulübünün sermayesi şeklinde paraya hükmetmesi lazım. Mesela bizim Anadolu'daki şehirleşme ürünlerinden, örneklemelerinden bir tanesi Çerkes Teavün Cemiyeti'nin kurduğu İstanbul'da, Beşiktaş'ta, Akaratlar'da okulumuzdur, değil mi? İlk okulumuzdur. Burada dilleri var, alfabeleri var. Kendi eğitimlerini görüyor, müfredatlarını yapabiliyorlar ve şehrin içerisinde de. Ne kadar yürüdü? 4 sene. Nereye geldik daha sonra? 1908'den hadi 10 diyelim. 110 sene sonra sil baştan başa dönüyoruz.
Anne demiş, gece ben çalıyorum, sabah sen veriyorsun. Biz hayatta zengin olamayız. Bir gün kuruyoruz, 10 sene sonra yeniden kuruyoruz, 50 sene sonra yeniden kuruyoruz. Dolayısıyla yürüyebilmemiz mümkün değil. Mesela bizim federasyonlar olarak diyelim ki Ankara'da bir kültür merkezimiz olsa, bu kültür merkezinin bir katı toplantı salonu değil, haçeş kültürüyle düzenlense. Değil mi? Şömine tarzında eskiden o ocak dediğimiz şey, ondan sonra etrafta yine tamadenin oturacağı yer, yanda şark kültürüne yönelik düzenleme, ondan sonra oturma tarzları ona göre bir salonumuz, efendime söyleyeyim, bunun dışında düğün salonumuz olsa, mesela şehirde inşa edeceğiz ya kendimizi. Gidiyoruz, gittiğimiz hiçbir salonun meydanı, salon merkezi bizim düğün yapma şeylerimize müsait değil. Dün de müsait değildi. Ahırlarda yaptık, samanlıklarda yaptık, neyse ağıllarda yaptık, harmanlıklarda yaptık. Dün de müsait değildi köyde de ama yaptık. Ama şehirde bugün imkanlarımız olduğu sürece hem ticari gailelerle bir kültür merkezinin ya da enstitünün bir şeysi çok ciddi bir salona, düğün salonuna hakim olması lazım. Mesela anaokullarımızın, benim sayfaya girin, tekrar paylaştım. Bunu 2013 Kafkas Dernekleri Federasyonu'nun 2013'teki kongresinde, bakın benim konuşmam buna yöneliktir. Bunun için birçok insanlarla görüştüm. Sermayenizi idare etmek bana düşmez. Ama bizim kültürümüzle bizim yöneteceğimiz özel okul olursa ben yardımcı hocamı bugün okulda Çerkezce konuşamayacaksın diye bir şey yok ki. Eğitim dilin Türkçe, Türkçe yapabilirsin. Ondan sonra saat 3.30'dan sonra istediğini yap. İstediğin programı kurabilirsin. Şeşen de oynatabilirsin. Saygınlığın nasıl olduğunu da gösterebilirsin çocuklarına. Herkes, oraya gelen herkese gösterebilirsin. Bu bizim tek elimizde kalmaması lazım. Medeniyeti inşa edeceğiz ya hani. Bakın İngilizler dünyayı kendi kültürlerine taşıyorlar. Kendi kültürlerini dünyaya taşıyorlar. Öyle güçlü oluyorlar. Bunu herkes öğrenebilir. Bu bütün isteyen çocuklar orada eğitimlerini alabilirler. Dilleriyle orada harmanlanacak, büyüyecek, çizgi filmlerini ona göre oynayacaklar ve insanlarımızda ihtişam doğacak.
Hem özel sektörde istihdam doğacak, hem yarın ilerleyen şeyde bunların arkasından gelen çocuk da devlet okullarında da bu şeyi isteyecek. Ben de anaokulunda işte hocam olsun diye çocuklarım eğitim alsın isteyecekler. Olursa devlet yerine gelir, yerine getirir. Talepleriniz yoksa devlet neyi yerine getirecek? Burada birbirimize konuştuğumuz şey olmaz. Ondan sonra